Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Üslü Sayılar ikinci videosuyla karşınızdayız.
Evet Ömer Hocam, üslü sayılar 9 sınıfların bir konusudur.
Evet.
Birinci videoyu çektik.
Şimdi ikincisindeyiz.
İkinci videoyu çekeceğiz hocam. Kısmet olursa bir de bunun bir üçüncü videosu gelecek.
Evet.
Yani üslü sayılarla ilgili öğrencilerimizin hiçbir sıkıntısı kalmayacak inşallah.
Kalmayacak.
Başlayalım hocam.
Buyurun hocam.
Tamam hocam. Şimdi sıfır hariç hocam çok önemlidir. Sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir.
Evet. Evet.
Çünkü hocam 0 üzeri 0 nedir? Belirsiz.
Belirsizdir.
Belirsiz. Yani her sayının sıfırıncı kuvveti 1 mi denildiği zaman kesinlikle bu yanlıştır hocam.
Evet.
Sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir.
Oraya. Evet, oraya bir kalp alalım hocam.
Al hocam ben kalp çizemiyorum. Hiç çizemedim ki zaten.
Öyle mi?
<laughs> Tamam. 1 üzeri 0 nedir hocam? 1.
Evet.
0 üzeri 1, 0'ın her kuvveti 0 dışındaki her kuvveti 0'dır zaten.
0. Sıfırdır.
0 üzeri 1 0. Eksi 1'in çift kuvveti artı 1.
Artıdır.
Evet hocam artı 1. Bölü 1'in 5.
1 üzeri 5.
kuvveti 1 değil mi?
Evet.
0 üzeri 5 0'dır.
0.
Önünde eksi olduğu için 0 yazmaya gerek yok.
Gerek yok.
Eksi 1'in 6. kuvveti nedir hocam?
Çift kuvvet pozitif.
Çift kuvvet olduğu için pozitif, o da 1 olur. 1, 0, 1'in toplamı 2'dir.
2.
Bölü 2 değil mi hocam? 1, 1, odan sonuç nedir?
1 oldu.
1'dir. Devam edelim.
Sevgili gençler, ikinci sorumuz şöyle. Eksi 4'ün sıfırıncı kuvveti.
Evet hocam.
Çift kuvvet değil mi hocam?
Evet evet.
O zaman bence burası pozitif ve 1 olacak. Değil mi?
Aynen hocam. Aynen.
Peki geldim buraya. 0'ın ikinci kuvveti 0.
0.
Eksi 2'nin çift kuvveti pozitiftir ama önünde eksi var.
Önünde eksi olur.
O yüzden eksi 4 mü olacak?
Evet. Normal şartta da Ömer hocam burası 4'tür ama önünde eksi olduğu için eksi 4.
Burası 4 olacak. Evet.
Evet.
Şuraya bakıyorum.
Evet.
Mutlak değer eksi 1.
Mutlak değer hocam her daima negatifi de pozitifi de pozitif çıkar.
Pozitif diye çıkacak.
Evet.
1 üzeri 5 1.
O zaman 1 olur.
Peki toparlayalım. 1, 0, eksi 4 ne olur?
Eksi 3 olur.
Eksi 3 bölü 1.
1.
Yani eksi 3 gelecektir.
Sonuç eksi 3 olur. Devam ediyoruz.
Evet.
Üçüncü soruya. Şimdi Ömer hocam diğer soruya devam edelim.
Evet.
Şimdi eksi 3'ün tek kuvveti hocam. Eksi 3'ün tek kuvveti negatiftir.
Negatif olur.
O zaman şu eksi yazdım.
Evet.
3'ün 3. kuvveti 3 3 defa yana çarparsam 27 olur.
27.
Şu eksi yazdım hocam.
Evet.
2 üzeri 1 ne demek?
2.
2. Değil mi?
Evet.
2 üzeri 1 2. Eksi 1'in tek kuvveti eksi.
Eksidir.
Dolayısıyla 1'in de 7. kuvveti 1'dir. O zaman sonuç eksi 1 olur.
Evet, eksi 1 oldu.
Tamam mı hocam? Şimdi 0 hariç her sayının 0. kuvveti neydi? 1'dir. O zaman 1 bölü 2'nin de 0.
1'di.
kuvveti yine ne olacak hocam? 1 olacak.
1 olacaktır hocam.
Eksi 27 eksi 2 ne yapar? Eksi 29.
Eksi 29.
Eksi 29 bölü eksi 1 ne yapar?
Artı 29.
Artı 29. Hazır bu çizilmişken bunu <laughs> kullanayım.
Evet. <laughs>
Artı 29 eksi 1. 29'dan 1 çıkarsa sonuç ne olur hocam?
28.
28 olur. Devam edelim.
Hocam x eksi 3, y eksi 2 bize verilmiş.
Hı hı.
X üzeri y artı 2 üzeri x kaçtır?
Evet.
Şimdi şurada eğer harfli ifade verilmişse mümkün mertebe işaretlerde hata yapmama adına öğrenciler parantez içinde yazsınlar.
Parantez. Aynen hocam.
Şu x'i lütfen gençler şöyle yazın.
Parantez yazma. Evet. Evet.
Tamam.
Şu eksisi lütfen görünsün diye <laughs> öğrenciler olacak.
Evet. Görünsün diye. Y üzeri eksi 2, 2 üzeri x. X neydi? Eksi 3.
Eksi 3.
Peki hocam negatif kuvvet pozitif yapmak için ne yaparım?
Payda çekeriz hocam.
Paydaya çekeriz. Bir de şu çift sayı değil mi sanki?
Çift çift çift, evet.
O zaman bu pozitif bir sayı mı olur?
Aynen hocam, aynen.
O zaman ne diyeceğim?
1 bölü 3'ün karesi olur.
1 bölü 3'ün karesi. Hocam burası da gidelim hocam.
İsterseniz adım adım gidelim mi hocam? Adım adım gidelim. Doğru mu?
Tamam.
Mesela bu öncelikle bunu aşağı çektiğinizde ne olur? Eksi 3'ün karesi olur.
3'ün karesi olur.
Doğru mu hocam?
Buna da takla attırayım o zaman.
Evet, 1 bölü 2 üzeri artı 3 olur.
2 üzeri 3.
Doğru mu? Ha, aynen.
Evet doğrudur. Şurası pozitif olacak.
Aynen negatif 1 bölü 9.
O zaman ne gelecek? 1 bölü 9 olacak.
Aynen. Artı 2 üzeri 3 8'dir.
Artı diyorum. Burası 1 bölü 1 bölü 8.
1 bölü 8.
Hocam toplama.
Paydalar eşitleyeceğiz hocam.
O zaman buraya 8 yazıyorum. Buraya da 9 mu yazıyorum?
Aynen. Aynen hocam.
Peki 8 çarpı 1 8.
8
8 çarpı 9 72.
72. Aynen.
9 çarpı 1 9.
9
9 çarpı 8 72.
72.
Paydalar eşit. Toplama yapılabilir.
Eşitse pay kısmını toplayabiliriz.
Toplayalım. 8 artı 9 17 yapar.
Ne yapar? 17 yapar. 7 bölü 72 ortak payda yazılır.
17. Paydamız neydi? 72.
Aynen hocam.
Bitti.
Harika.
Teşekkür ettim.
Devam edelim. Şimdi hocam bu soruda diyor sayısı kaç basamaklıdır?
Evet.
Değil mi hocam? Şimdi şöyle bir not aynı. Şöyle bir not yazarsak hocam A çarpı 10 üzeri M.
Evet.
Şuradaki M hocam sıfır sayısıdır.
Aynen.
Sıfır sayısı. Hocam şu A'nın A kaç basamaklıysa A'nın basamak sayısı artı M yani sıfır sayısı sayının basamak sayısını verir.
Kesinlikle.
Yani buranın basamak sayısı basamak evet sayısı artı M neyi verir hocam?
Artı M?
Sayının evet basamak sayısını verir değil mi?
Toplam basamak sayısını verecektir. Evet.
Sayının basamak sayısını verir. Basamak sayısını verir. Nasıl bir kısım hocam? BSV. <laughs> Tamam. Şimdi hocam o zaman ne yapmak lazım? Bu ifadeleri onun bir kuvveti olarak yazmak lazım.
Aynen.
Şimdi şöyle burada 25 var, burada 26 tane 5 var değil mi? O da küçük olan benzeteceğiz değil mi?
Küçük olana benzetelim. Üstü küçük olana benzetelim.
Aynen hocam. 73 çarpı 2 üzeri 25'te sıkıntı yok.
2 üzeri 25
Bunu 5 üzeri 25 çarpı 5.
artı ya, evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Çarpı şu şekilde yazabiliriz değil mi?
Yazılabilir.
Peki hocam şunların iki sayının da üstü aynıdır.
O zaman çarpacağız alt tarafa.
Tabanları çarpabiliriz. Bu 5'i buraya alalım istersen bir defa çarpalım. 5 kere 3 15.
Çarpalım. 15 35, bir de elde 7 36.
5 kere 7 35. Bir de elde 36. 365 çarpı üstler aynıysa tabanlar çarpılır.
10 üzeri 25.
2 kere 5 10, 10 üzeri 25. Eğer bu sayının sıfır sayısını sorsaydı 25 tane sıfır var değil mi sayının?
Evet. Sondan kaç basamağı sıfırdır deseydi.
0 deseydi aynen 25.
25.
Ama basamak sayısını sorduğu için hocam ne yapacağız?
25 burada, 3 basamak da burada, toplam 28 yapar.
Evet.
Yani mantık şu.
28 edecek.
365'in arkasına hocam şu şekilde değil mi?
Evet.
Kaç tane hocam?
25 tane gitmiş.
25 tane 0 gelecek, doğru mu?
Doğrudur.
25 tane pardon, 25 tane 0 gelecek. 3 basamak da burada. O zaman toplam kaç basamaklı olacak?
25 de burada. Ne olur? 28.
28 basamaklı olur. Tamam mı hocam?
Evet.
Buyurun hocam.
Diğer sorumuz şöyle sevgili gençler. Hüseyin Hocam kadrajdan çıkmayın.
Çık, girdim.
2 üzeri a x'e eşitmiş, 5 üzeri a y'ye eşitmiş.
<laughs> X, evet. Evet.
Bu durumda 100 üzeri a ifadesinin x ve y cinsinden eşiti değeri ne olur demiş.
Sizden değeri. Aynı.
Hocam bu tür sorularda bence öğrencilerin korkmasına gerek yok. Sadece şunu düşünecekler. Bana burayı kaç verirse versin ben şunu bileceğim. 2 ve 5'e bu kesinlikle bölünecek.
Kesinlikle hocam.
Budur.
Aynen. Aynen.
Ekstradan bir sayı aramama gerek yok.
Kesinlikle.
O zaman önce 100'ü şöyle bir yazalım.
Yüzü ayarlayacağım değil mi hocam?
Değil mi? 100 demek hocam 4 çarpı 25 midir?
Evet. Onu aynı.
Veya 10'un karesidir.
Onun karesi hocam.
Değil mi?
Evet.
İstediğimiz gibi yazabiliriz.
Aynen aynen.
Yazıyorum. Ben 4 çarpı 25 yazacağım hocam.
Tamam.
4 çarpı 25.
25.
Üstünde de A değeri var.
A var. Aynen.
Hocam şu A değeri hem 4'ün hem de 25'in kuvvetidir değil mi?
Bir kuvvetidir aynen.
Bunu bileceğim. Burası ne demek? 2 üzeri 2. Burası ne demek?
5 üzeri 2.
5 üzeri 2.
2.
Üstünde ne vardı hocam?
A var hocam.
Peki A değerini dağıtalım.
Dağıtabiliriz. Ya da şöyle yapsak mı hocam?
Ne olur? Tabii.
Şöyle hocam. Şu şekilde, özür dilerim. Şu şekilde yapsak 2 üzeri 2'nin a'ncı kuvveti 5 üzeri 2'nin a'ncı kuvveti.
Estağfurullah. Aynen.
Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Şimdi bunlar çarpılacağı için zaten yer değişir değil mi hocam?
Aynen. Ne olacak? Burası çarpımda yer değiştirme hakkım var.
2 üzeri a, evet.
O zaman 2 üzeri a'nın karesi dedim.
A'nın karesi. Tamam.
Burası 5 üzeri a'nın karesi.
Karesi olur.
Değerli gençler, gördünüz mü?
Kesinlikle.
Oluştu. O zaman ben 2 üzeri a yerine x yazıyorum.
X yazabiliriz hocam.
X kare oldu.
Kare. Tamam.
Burası ne olacak?
'dir. Y'dir.
Y kare gelecek. X kare çarpı y kare veya ne olur?
Y kare. Ya da hocam ya da x çarpı y'nin parantez karesi diyebiliriz.
X çarpı y'nin karesi olur.
Güzel bir soruydu.
Güzel bir soru.
Devam edelim.
Edelim.
Hadi bakalım. Şimdi hocam x eksi 5'ler x artı 3 eşittir 1 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır?
Evet.
Doğru mu hocam? Hocam 1'i sağlayan ifade nelerdir? Mesela birinci ihtimal hocam 1 üzeri 0 ya da herhangi bir sayının değil mi?
Hocam üst taraf 0 olsa mesela. Evet. Evet. Sayı üzeri 0. Evet.
Aynen hocam 0 hariç.
Tabi sayımız sıfırdan farklı olmak şartıyla.
Evet, 0 hariç herhangi bir sayının üzerinde hocam eğer 0 olursa doğru mu?
Evet.
Sonuç ne olur hocam?
1 olur.
1 olur. Tabi bu sayı nedir? Sıfırdan farklı, doğru mu?
Evet. Eşit değildir. 0 diye.
0. 0 üzeri 0 çünkü belirsizdir.
Aynen.
İkinci ihtimal neydi hocam?
Tabanımız 1 olabilir hocam.
Tabanımız 1 olduğu zaman hocam üst ne olursa olsun sonuç ne olurdu?
Yine 1 gelecektir.
1.
Evet.
Üçüncü ihtimalimiz nedir hocam?
Hocam eksi 1'in çift kuvvetleri.
Eksi 1'in hocam çift kuvvetleri değil mi?
Evet.
Artı 1 yapar. O zaman bu üç ihtimali incelememiz lazım.
Evet. İnceleyelim.
Ben şöyle diyorum hocam. Ben diyorum ki Üstü 0 yapalım. Tabanı 1 yapalım ve tabanı eksi 1 yapalım. Sonra bulduğumuz değerleri yerine yazalım.
Evet.
Hangileri sağladıysa onlardır.
Doğrudur.
O zaman birinci ihtimalden başlayalım hocam.
Evet.
Üstü 0 yapalım. X artı 3 eşittir 0.
X artı 3 eşittir 0.
Taban 1 olsun.
Evet.
X eksi 5 eşittir 1.
1 olsun hocam.
Taban eksi 1 olsun hocam. X eksi 5 eşittir eksi 1.
Eşittir eksi 1.
Sınırı geçtim. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Fark ettim.
3'ü <laughs> bu tarafa atarsam x ne olur hocam? Eksi 3.
Eksi 3.
Doğru mu?
Yerine yazalım hocam lütfen.
Şimdilik yazmayalım istersen. Sonradan hepsini bir defadan yazalım.
Peki.
Eksi 5 bu tarafa atarsak x ne olur hocam?
6.
6. Peki. Eksi 5 bu tarafa atsam hocam x eşittir ne olur?
4 gelecek hocam.
4 olur. Doğru mu hocam?
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapacağım hocam? Eksi 3, 6 ve x eşittir 4'ü şuradaki denklemde yazacağım.
Yerine yazalım.
Eğer biri sağladıysa bir problemimiz yoktur.
Sağlamıyorsa almayacağız.
Aynen hocam. Şu denklemde yani x eksi 5 üzeri x artı 3'te yerine yazacağım hocam.
Hı hı.
Eğer 1'e eşit ise o zaman alacağız.
Alırız.
Değil mi hocam?
Evet.
Senin başka diğer kalemin vardı. Güzel. Eksi 3'ü yerine yazdım hocam. Eksi 3'ü yazarsam eksi 3, eksi 5, eksi 8.
Eksi 8 üzeri 0 eder hocam.
Eksi 3 artı 3 ne olur hocam? Eksi 3 artı 3 üzeri değil mi?
Artı 3 0 eder.
Artı 3. Dolayısıyla eksi 8 üzeri 0 ifadesi nedir? 1'dir. Bu sağladı.
1'dir.
Doğru mu hocam?
O zaman bu kabuldür.
O zaman şurası tamam.
Bu bizim bir kökümüzdür.
Şimdi aynen.
Şu
Şimdi x yerine 6 yazalım hocam.
yazalım hocam.
6 eksi 5.
Altında yazalım hocam. Çünkü sonra siz yine sınırı ihlal edeceksiniz.
6'dan tamam. Tamam. <laughs> Tamam. X yerine bu sefer ne yazacağım hocam? 6 değil mi iki tarafa da?
6 yazalım. Evet.
6 eksi 5. Sonra 6 artı 3. Doğru mu hocam?
Evet.
Peki 6 eksi 5 ne yapar? 1 yapar.
1.
1 üzeri 9. Sonuç ne olur hocam? 1 olur. Bu da sağladı.
1 olur. Evet.
O zaman bunu da şu şekilde alalım.
Kökü alalım. Tamam.
En son nedir hocam? 4.
Bunu yazabilirsiniz hocam buraya.
<laughs> Yazalım, teşekkür ederim. 4'ü yerine yazarsam hocam 4 eksi 5 sonra 4 artı 3 mü hocam?
4. Evet. Evet.
4 artı 3.
3.
Doğru bak. İhlal etmemek için sayılar küçük yazıyorum. 4 eksi 5 ne yapar hocam?
Fark ettim.
Eksi 1 üzeri 7 olur.
Eksi 1. 7.
Eksi 1 7. kuvveti nedir hocam? Eksi 1. Bu dikkat edersen 1'e eşit değil.
Eksi 1'dir. Eşit değil.
O zaman hocam burası olamaz.
Alınmıyor.
O zaman değerlerin toplamı diyoruz hocam. Hangi değerler?
Eksi 3 ve 6'yı alacağız.
Eksi 3 ile 6. Toplam nedir hocam o zaman? Toplam. Evet, toplamı ne olur?
Eksi 3 artı 6.
Eksi 3 ile artı 6'nın toplamı sonuç ne olur? Artı 3 olur.
3 olur.
Yani 4'ü alamayız. Ne yaptık hocam? Tabanı bir 1'e eşledik. Önce şöyle diyelim.
Üstü 0 eşledik.
Üstü 0'a eşledik. Tabanı bir 1'e bir de eksi 1 eşledik.
Eksi 1 eşledik. 3 burada.
Çıkan değerler ne yaptık? Değer yerine yazdık. Bu tür denklemler bu şekilde çözülür.
Evet.
Buyurun hocam.
Teşekkür ettik.
Rica ederim.
Şöyle bir sorumuz var. Hüseyin Hocam, şimdi tabanlara dikkat edersek.
Efendim. Birbirinin aynısı ama sanki yer değişmiş değil mi hocam?
Evet. O zaman biz de birbirine benzetelim mi?
Benzetelim hocam.
Ben diyorum ki şu tabana takla attırayım.
Atır hocam.
Takla attırırsam üst taraf ne olur?
Eksi ise artı, artı ise eksi olur. Yani işaret değiştirir.
Peki. Aynen öyle. O zaman 2 bölü 3 üzeri 2A artı 2 eşittir.
Evet.
Takla attırıyorum.
2 bölü 3 olur burada.
2 bölü 3 üzeri. Şunu eksiyle çarpın gençler.
Evet.
11 eksi A.
Eksi A olur.
Peki tabanlar eşitse üstler için ne deriz?
Şunlar aynıysa hocam üstler de birbirine eşit olur.
Üstler de eşittir deriz.
Doğrudur.
O zaman ne diyoruz? 2A artı 2 eşittir 11 eksi A.
11 eksi A. Evet.
Hocam A değerini buraya atayım mı? Eksi A değerini.
Tabii ki hocam artı olarak geçer.
Eksi A artı A diye mi geldi?
Evet hocam.
2'yi de buraya atacağım.
O da eksi olarak geçer.
Peki ne olur o zaman? 2A artı A diye gelecek.
Evet.
Burası 11 eksi 2.
Eksi 2. Evet.
Burada 3A değeri oluştu.
3A. Evet.
Burada 9 oluştu.
Aynen hocam.
Peki her tarafı 3'e böleyim mi hocam?
Bölelim hocam.
Bölüyorum.
Tamam.
Böldüm. Şu 3'ler gitti.
Tamam. A değeri.
A yalnız kaldı. 9'u 3'e bölünce 3 olur.
Sonuç 3 olur. Doğru. Hocam peki şöyle bir şey sorayım hocam.
Tabii buyurun.
A değeri yani muhakkak tam sayı mı çıkması lazım?
Çıkmak zorunda değil hocam. A bir reel sayı çıkabilir, kesirli çıkabilirdi.
Her şey çıkabilir değil mi?
Her şey olabilirdi.
Yani mesela A diyelim ki kesinlikle aynen.
Tabii sorunun başında belirtmemişse.
A ne olabilir? İşte herhangi bir reel 10 bölü 3 olabilir, 7 bölü 2 olabilir, her şey olabilir değil mi?
Her şey olabilirdi.
Yani burada muhakkak öğrencilerimiz tam sayı çıkmazsa a ben yanlış yaptım diye bir algıya kapılmasınlar.
Sanki doğru yapmamış gibi düşünüyorlar. Evet, doğrudur.
Doğru mu? Videonun sonuna geldik hocam.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.
Pekala. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.